Merhaba dostlar. Bugün size özellikle cuma günü okunması tavsiye edilen güzel bir dua var. Maddi manevi rızıklar için, bereket için, zenginlik için. Bunu çok soruyorsunuz kardeşlerim. Tabii ekonomik olarak zor zamanlardan geçiyoruz. İnsan da biraz böyle hem maddi hem manevi rahat edeyim, kimseye muhtaç olmayayım istiyor haliyle. Hem çalışacaksın hem dua edeceksin. Bizim hocamız derdi ki önce çalışmak sonra dua. Dinin esası, kabul olur çalışanın duası. Sadece dua etmekle iş bitmez. Dua edeceksin, bir yandan gayret edeceksin. Hani bazen ya çalışıyorum çalışıyorum bir şey yok diyorsun ya. Çalış artı dua et. Evet. Özellikle cuma, müminlerin bayramı. Öyle bir saat var ki diyor o saatte yapılan dualar reddolunmaz. Hadis-i şerif sahih. Ben de bugün size cuma günü okunacak güzel bir zenginlik duası öğretmek istiyorum kardeşlerim. Sizden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah bugün mübarek şöyle günde dualarımızı yorumlara yazalım. Birbirimizin dualarına amin diyelim inşallah. Hangimizin duasını, hangimizin aminlerini Allah kabul eder bilemeyiz ki. Bize düşen nedir? Dua etmek. İnşallah. Dua etmek İslam dünyasının, Müslümanların en önemli ibadetlerinden birisi. Dua ibadetin özüdür diyor be. Şimdi işinin açılmasını isteyen bir insan rızık duası arar. Rızık duası eder. Bolluk, bereket duası. Değil mi? Bu niyetle okunur. Dünyevi işlerin Allah'ın izniyle hayırlı olması, maddi zorluk çekenlerin helal para kazanmak amacı olması, borçlarından kurtulması. Bunlar hep işte Allah'ın ettiğimiz dualar. Bol rızık, bereket. Mesela Peygamberimizin bir hadisi şerifi var hocam. Zannediyorum Hazreti Osman'a radıyallahu anh. Ona sahabelerden birisi dedi ki ey Osman, böyle son halde başka bir sahabi de olabilir. İsimde yanılıyor olabilirim. Allahu alem Hazreti Osman. Dediler ki çocuklarına ne bıraktın? Mal, mülk, çünkü hep infak etmiş. Çocuklarına ne bıraktın dediler. Dedi ki ben çocuklarıma Vakıa suresini bıraktım. Ben dedi Resulullah'tan duydum aleyhissalatü vesselam. Dedi ki akşamları Vakıa suresini okumaya devam edenler Allah'ın izniyle fakirlik yüzü görmezler. Vakıa suresini okumaya devam edenler fakirlik yüzü görmezler. Bak, bu çok bir kere aklınızda bulunsun bu. İnşallah. Başka peki cuma günü özellikle ne okuyalım? Bol müşteri gelsin, bol rızık kazanalım. Bak Rabbimizin isimlerine Peygamberimiz öğretti bu duayı sahabilere. Ben de buradan sizinle paylaşmış olayım Peygamberimizin duasını. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Hayyu Ya Kayyum, Ya zel celali vel ikram. Es'eluke bismikel azimil a'zam en terzuqani halalen tayyiba. Allahümme in kâne rizquna fis-semâi enzilhu ve in kâne fil ardı azhirhu ve in kâne ba'iden qarribhu ve in kâne qariben yessirhu ve in kâne qalilen kethirhu ve in kâne kethiren ihfazhu bil bereke. Amin. Bu rızık duası işte. Anlamı ne? Ey Allah'ım, ey Rabbim, hay ve kayyum olan, celal ve ikram sahibi, ey yüceler yücesi Rabbim. Bu isimlerinin hakkı için senden istiyorum ya Rabbi. Bu isimlerin arasında ismi azam olduğu söyleniyor ha. İsmi azam ne? İsmi azamla dua edilirse diyor, o dua Allah'ın izniyle reddolunmaz. Kabule karin dualardır. Kabule mazhar dualardandır. Ya Rabbi bana helal rızık ver ya Rabbi. Allah'ım eğer rızkımız semada ise onu indir ya Rabbi. Eğer yerde ise onu çıkar ya Rabbi. Eğer uzaktaysa yaklaştır ya Rabbi. Eğer yakınsa onu bana kolaylaştır ya Rabbi. Az ise çoğalt ya Rabbi. Çok ise bereketlendir ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bu duanın isterseniz Arapçasını okuyun, İsterseniz de kardeşlerim Türkçesini okuyabilirsiniz. Güzel bir duadır değerli kardeşlerim. Şimdi size bir dua daha söyleyeceğim. Bereket duası. Bereket duası da şöyle değerli kardeşlerim. Karınca duası diye de bilinir. Ama bereket duası dendiğinde hemencecik bana da sorsalar, Hüseyin Hocam bana bereket duası söylesen hemen bu duayı söylerim bak. Şimdi okuyacağım. Nedir o dua? Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya Rabbi Cebrail ve Mikail ve İsrafil ve Azrail ve İbrahim ve İsmail ve İshak ve Ya'kub ve munzilel berekati ve tevrati ve zeburi vel incili vel furkan ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Muhammedun Resulullah sadikul vaadil emin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Hayyu Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram. Es'eluke ya Rabbel Arşil Azim en yerzukani rizqan halalen tayyiba birahmetike ya erhamer rahimin. Yemliha mekselina mislina mernuş debernuş şazenuş kefeşte tayyuş kıtmir. Bu sondaki yemliha mekselina bu Ashab-ı Kehf'in isimleridir. Ha. Güzel bir dua. Ve duanın içine ne geçti? Dikkat ettim, 3 defa okudum. La ilahe illallahul melikül hakkul mubin. Hacılar bu duayı var ya her gün 100 defa. Sabah uyandın işe giderken. Sabah namazı kalktığından bahsetmiyorum. Evden işe gitmek için çıktın ya. Mesela sabah namazı kıldın, biraz daha uyudun belki. Onu bilemem. Uyu, dinlen. Ama sonra sabah kalktın. İşe güce koyulacaksın. İşe gideceksin, kahvaltı yapacaksın. Ne bileyim çocuklara kahvaltı hazırlayacaksın. Çocukları okula yollayacaksın. Ev hanımlarının, çalışan herkesin planı programı değişik tabii. Mesela işe gideceksin. Evden çıktın, işe giderken, servis beklerken, araba beklerken, durakta, ne bileyim, kahvaltı hazırlarken, çocuğu okula götürürken, evi temizlerken falan 100 tane La ilahe illallahul melikül hakkul mubin her gün okumaya devam edin. Abi her gün 100 tane La ilahe illallahul melikül hakkul mubin okuyun. Vallahi şaşırırsınız. Şaşırırsınız. O kadar söyleyeyim size. Hüseyin hocam gerçekten, gerçekten. İnanmazsan dene gör. Ama samimiyetle, inanarak, temiz bir itikat üzere okursan Allah'ın izniyle istifade edersin. İnşallah. Rabbim makbul eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Değerli kardeşlerim, Vakıa suresi, La ilahe illallahul melikül hakkul mubin, bunları okumaya devam edin. Bak her kim diyor her gece Vakıa suresini okursa ona asla fakirlik isabet etmez. Hadis-i şerif. İnşallah. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli kardeşlerim. Sizi Allah için seviyorum. Yorumlarınız çok önemli. Yorumlarınızı çok önemsiyorum. Yorumlarınızı yazın inşallah. Dualar paylaşalım yorumlarda. Birbirimizin dualarına amin diyelim inşallah. Güzel bir dua bahçesi olsun burası. Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Dualarda buluşalım. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.